Olarak hiçbir zaman hiç kimseye ihtiyacımız olmadı. Devletimiz her zaman yanımızda. Biz bireysel olarak her zaman birbirimize tutan insanız. Kimse bize gönderdiği yardımı haram zıkkım ediyorum diyemez. Hiç kimseye ihtiyacımız yok. Devletimiz var. Biz devleti her zaman arkamızda gören insanlarız. Hiç kimseye hiçbir zaman ihtiyacımız yoktur. Çok şükür kendi ayağımıza duran ve esnaf insanlarız. Bugüne kadar hiç kimse bizi yıkamadı. Bundan sonra da yıkmayacak. Biz her zaman devletin yanındayız. İhtiyacımız yok. Her zaman devletimiz yanımızdadır. Hepinize teşekkür ediyorum.
Tekbir! Tekbir!
Soğan patates diyorlar.
Bizim kimsenin ekmeğine ihtiyacımız yok.
Biz çadırda oturuyoruz. Vatan diyoruz, vatan.
Kimsenin ekmeğine ihtiyacımız yok. Verdiklerini toplar iki katı iade ederiz. Verdiklerini iki katı iade ederiz. İhtiyacımız yok onların bu sözlerine.
Bize yardım gönderen şahıslar bize haram zıkkım diyor. Gönderdiği yardımı yazsın, bana dekontunu atsın, gerekirse parasını ben göndereyim. Bize kimse haram zıkkım diyemez. Biz bu ülkede her zaman devlet yanımızda olmuştur. Biz de devletin yanında olmuştur. Gençler gidip de villada oturup da sana yardım gönderip demesin. Biz çadırda oturur ama gene de onlara minnet etmeyiz. Bugüne kadar arkamızda duran ve durmayan şahsen Lütfü Kaşıkçı gibi, sayın vekilimiz gibi, reisimiz gibi her zaman arkamızda durmuşlardır. Biz sonuna kadar mücadele ederiz. Çadırda otursak hiç kimseye minnetimiz yoktur. Biz Kırıkhanlı olarak çadırda da otursak hep devleti sırtımızda görmüşüzdür. Devlet hep yanımızda, biz de devletin yanındayız. Kimse bize yardımı zehir zıkkım edemez. Biz bu ülkeye can vermiş, feda vermiş vatan evlatlarıyız. Hiç kimse bizim için haram zıkkım diyemez.